Zirai drone nedir? Ne işe yarar? Amacını öğrenebilir miyiz?
Abi, zirai drone çeşit çeşit, büyükten küçüğe, küçükten büyüğe farklı farklı boyutlarda olan ilaçlama dronları diye geçiyor. Bu ilaçlama dronlarının ana mantığı holder. Holder cihazları, yani holder traktörlerinin yaptığı işin aynısını, hatta daha kalitelisini ve hatta daha az suyla, daha az ilaçla, bitkiyi ezmeden, çamurlu araziymiş, kışmış, yazmış, şuymuş, buymuş, bunlarla bizim hiçbir işimiz yok. Görmüş olduğun drone da şu an önümüzdeki drone T30 drone'u. Ne yapıyor bu dronlar? Hemen kısaca bahsedeyim istersen.
Tabii ki.
Gidiyor sahaya, ölçümünü yapıyor. İster uydu fotoğrafından, ister yersel olarak ölçüm yapıyor. Gidiyor işte sahanın koordinatlarını çıkartıyor. Aynı haritacılar gibi. Gidiyor koordinatlarını çıkartıyor. Veyahut da uydudan tarlanın şekline göre çizimini yapıyor. Veyahut da drone'u kaldırıyor, drone'la ölçüm yapıyor. Ondan sonra gerekli parametreleri giriyor. Çiftçiden ilacını alıyor. Deposunun içine boşaltıyor. Ondan sonra ilaçlamaya başlıyor. Ondan sonra pilotumuz elinin arkasına koyup izliyor. Çiftçimiz izliyor. İşi kendi yapıyor. Her şeyi kendi yapıyor. Biz ne yapıyoruz? Sadece izleyip para sayıyoruz.